Merhaba arkadaşlar. Ben Kilis Lisesi'nin altmışıncı dönem mezunlarından İrem Nur Hatabay. Kilis Lisesi'nin geçen sene başlatmış olduğu kitaplar hakkında olan iki üç dakikalık kısa videoları devam ettirmek üzere Ali Kalli hocamızın da bana verdiği destek ve onay ile size her hafta bir kitabı tanıtmak istiyorum. Bu haftaki tanıtacağım kitabın adı Franz Kafka, Milena'ya Mektuplar. Benim için de çok önemli olduğu için aslında bu kitabı seçtim. İlk size layık gördüm bunu anlatmayı. Arkadaşlar, Franz Kafka bildiğiniz üzere Çek Cumhuriyeti'nde Prag'da doğmuş. Babasının çok himayesi altında. Babası kendini çelimsiz ve uzun boylu, çelimsiz, kepçe kulaklı olarak tabir eden, e, annesine benzeyen, annesi de onun gibi utangaç, masum e, olan biri olarak tanımlanıyor. E, babası, annesi de babasının himayesi altında aynı şekilde. E, gelelim kitabın konusuna. Franz Kafka Milena'ya inanılmaz bir şekilde aşık. İnanılmaz bir şekilde aşık. Ee, bunlar yani Milena ve Kafka kafede tanışıyorlar. Milena Kafka'ya kitaplarını çevirmek istediğini söylüyor ve e, bu ilk görüşleri oluyor birbirlerine. Ondan sonra e, iki yıl boyunca mektuplaşıyorlar ve e, sadece ve sadece iki yıl boyunca iki kere görüşebiliyorlar. İki kere yüz yüze görüşebiliyorlar ve ona rağmen birbirlerine olağanüstü bir aşk duyuyorlar ve bunu e, biz bu kitapta çok iyi bir şekilde e, anlayabiliyoruz. Çünkü bize mektuplarda çok güzel bir şekilde geçiriyor Franz Kafka. Sadece kitabın bir kısmında e, Franz Kafka ve Milena'nın ortak arkadaşı olan birinin de yazdığı mektuplardan bahsediliyor.
E, bu kadar. E, aslında kitabın ben size sadece özetini anlattım. Herkese öneriyorum arkadaşlar bu kitabı okumasını. E, sadece kitabın arkasında yazan bir e, alıntıyı size okumak istiyorum. Her şeye rağmen mutluluktan ölünebiliyorsa o zaman kesinlikle bu şekilde öleceğim. Ayrıca ölüm döşeğindeki birisi mutluluk sayesinde hayata tutunabiliyorsa o zaman ben de hayatta kalacağım. Arkadaşlar öyle bir şekilde anlatılıyor ki şu anda okuduğum gibi. Ee, akıl sır erdirile, erdirilemiyor. Yani e, hepinizin bu kitabı okuyup Franz Kafka ve Milena'nın e, bu aşkına e, şahit olmasını isterim. E, herkese teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. E, teşekkürler.